Selamlar arkadaşlar. Bugün yeni bir konuyla karşınızdayım. Konumuz Fair Value Gap, yani F V G konusu. Ee, F V G konusuyla ilgili bu ilk video. Neden ilk video diyorum? Çünkü tahminim iki video daha çekeceğim bu konuyla ilgili fakat hemen olmayacak. Ee, bu iki videoyu da e, ilerleyen zamanlarda çekmeyi düşünüyorum. Bugün F V G'ye adım atmış olacağız. E, F V G nedir? Onun tanımını yapacağız. Sonrasında nasıl çizilir onu göstereceğiz. Ee, nerelerde aranmalı ondan bahsettikten sonra bir kompakt video olmuş olacak. İleriki iki derste e, araya bazı konseptler girecek bu arada, onu söyleyeyim, hemen gelmeyecek o iki video. E, o videolardan sonra artık F V G ile ilgili tüm her şeyi, I C T'nin anlattığı her şeyi sizlere aktarmış olacağım. E, bazı örnekler içinde ayrı bir video çekeriz. Yani nasıl işlem alınır, ne yapılır gibi. E, onlar için de ayrı bir video çekeriz. O yüzden şimdiden videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet. Nedir F V G? Biz nasıl tanımlarız fiyat grafiği içerisinde ve ne işe yararlar? Mantığı nedir? İlk önce mantığını bir öğrenelim. Yani bu F V G'ler evet var ama biz neden bunlardan işlem alalım ki? Bize ne anlatıyor? Aslında F V G'ler aslında arkadaşlar kurumsal yapıların, işte buna e, büyük market maker diyebilirsiniz bulunduğu piyasaya göre, büyük bankalar diyebilirsiniz, hedge fonlar diyebilirsiniz, balina diyebilirsiniz, ne derseniz deyin. Ayak izini görmemizi sağlayan yapılardır aslında. Nasıl? Peki bu büyük para sahipleri nasıl ayak izi bırakıyorlar? Fairvaluegap sayesinde biz bunların bir bölgeden diğer bölgeye gittiğini görebiliyoruz. Yani tabiri caizse fiyatın market maker'ı nerelere kadar götürebileceğini gösteren bunun gibi izler bıraktığı bölgeleri aslında grafik içerisinde takip ediyoruz. Peki nedir mantığı? Nasıl oluşur? Arkadaşlar, fiyat bir bölgeden çok hızlı hareket sonucu alıcı ve satıcı arasında dengesizlik oluşturduğunda biz o bölgelerde F V G alıyoruz. Ne demek istiyorum? Yani fiyat bir bölgeden düşüşünde veya yükselişinde eğer dengesizlik gör-, görünüyorsa fiyat içerisinde dengesizlik alıcı ve satıcı arasındaki dengesizliği oluşturuyorsa işte bu bölgede oluşan Boşluklar bizim için önemli. Boşluktan kastım ne? Birazdan bahsedeceğim. Ama mantığını tekrar üzerinden bir metaforla örneklendireyim. Diyelim ki siz bir ürün alacaksınız. Sizin ürünü alış fiyatınızın otuz T L olmasını istiyorsunuz. Fakat satıcı da ürünü minimum yüz T L'ye satabileceğini söylüyor. Arada yetmiş T L'lik bir fark var. Tek alıcı sizsiniz, tek satıcı o. Dolayısıyla sizin bu ticareti gerçekleştirebilmeniz için aranızdaki bu dengesizliğin gideriliyor olması lazım. Bu yetmiş T L'lik dengesizliğin bir şekilde gideriliyor olması lazım. İşte bu dengesizliğin adıdır aslında Fair Value Gap. Dolayısıyla ciddi bir fark var alıcı ve satıcı arasında. Nasıl mesela buradaki satıcı fiyatı buradan satmış fakat buralara kadar fiyat düştüğü halde herhangi bir alıcıyla karşılaşmamış. Yani özetlersek şöyle diyebilir miyiz aslında buraya? Alıcı ve satıcı arasındaki boşluk bizim için verimsizlik ifade eder. Yani satıcı ve alıcı arasındaki boşluk bizim için verimsizlik ifade eder. Biz de bu verimsizliklerin adına, yani bu boşlukların adına Fair Value Gap, F V G deriz diyebiliriz sanırım. Bu arada kısaca bir şeyden daha bahsetmek isterim. Ee, imbalance ve F V G aslında birbirine çok karıştırılan olgular. E, bu arada yani konuyu bildikten sonra neye ne dediğinizin çok önemi yok ama sadece hani bilmeniz açısından söylüyorum. Arkadaşlar imbalance da aslında bir değer, e, pardon dengesizlik demek. Fakat F V G ile birbirinden ayrılan yönleri şu. F V G'de bizim için minimum, özür dilerim. F V G'de bizim için minimum üç mum kuralımız var. Şunu alayım şuraya da şuradaki hareketleri görüp kafanız karışmasın. Özür dilerim. Şunları şöyle çekeyim. Okey. F V G için, F V G'nin oluşabilmesi için minimum üç adet mum ihtiyacım var. Ama imbalance için böyle bir şartım yok. Yani ben fiyatın herhangi bir yerinde, herhangi bir zamanında oluşan herhangi bir dengesizliğe imbalance diyebilirim. Ama bir bölgeye F V G diyebilmem için üç adet muma ihtiyacım var. Yani ben bir yere F V G diyebilmem için bu üç şart, üç mum gerçekleşiyor olmalı. Şimdi bu mumları detaya iniyorum biraz. Fakat birazdan örnekler üzerinde gösterdiğimde daha da netleşecek konu. Ee, detaylandırmak istedim. Bir bölgeden fiyat güçlü bir harekette çıkıyor. Sonrasında ikinci mumda birinci mumun gövdesinden ani bir kopuş gerçekleşiyor. Biz buna displacement diyeceğiz. Üçüncü mumda da fitille birinci mumun örtüşmediğini görüyoruz. Mesela nasıl? Hemen şuradakilerini bir kaldırayım.
Hatta bunları kenara çekeyim. Neden kaldırıyorum? Hazırladım o kadar. Şöyle bir kenara çekeyim. İlk önce bunları bir tek tek tahlil edelim. Şimdi arkadaşlar şu düşüş yapısına bir odaklanalım. Bu bölge içerisinde bir F V G var mı ona bakacağız. Birinci mumumun alanını işaretliyorum. Fiyat bir bölgeden düşmeye başladı. Bu mumumun alanını işaretledim. Fiyat ikinci mumla beraber benim birinci mumumun alanından ani bir çıkış, ani bir kopuş gerçekleştirdi mi? Yani displacement, hızla uzaklaştı fiyat. Dolayısıyla diyorum ki ikinci mumda da displacement'ım yani ani kopuşum gerçekleşti. Şu üçüncü mumla birinci mumun fitilleri birbirine değmezse benim F V G bölgem oluşmuş olacak. İşte bu bölgeyi F V G diye işaretliyorum. Yani geliyorum buraya da F V G yazıyorum. Aynı şey yükseliş mumları için de geçerli. Şunları bir kenara alayım. Bunları birazdan anlatacağım. Fiyat bir bölgeden yükselmeye başlıyor. Bir tane mum var. Bu mumun gövdesi içerisinden fiyat hızlı bir şekilde kopuyor. Yani bir displacement gerçekleştiriyor. Ani koptuktan sonra üçüncü mumum da gerçekleşiyor ve diyorum ki bu iki mumun arasında kalan mum iki mumu birbirinden ayırıyor kardeşim. O zaman bu bölgenin adı F V G. Bunu da geldim. Farklı bir renkle işaretledim. F V G yazımı da yazdım içerisine. İşte bu bölge F V G. Ama imbalance için böyle bir şartım yok. Yani ben fiyatın herhangi bir yerinde oluşan ciddi bir dengesizlik varsa üç mum olmadan da o bölgeye imbalance diyebilirim. Yani kısacası şöyle, her F V G imbalance'tır fakat her imbalance F V G değildir. F V G olabilmek için bir bölgede üç mum kuralım var arkadaşlar. Bu arada şuradaki fitili tam ucuna getireyim. Çünkü fitillerin ucundan alacağız F V G'leri. Bir karışıklık olmasın. Neden böyle çektim Malibu denmesin. Tam böyle nizami göstermiş olayım hareketi. Şimdi arkadaşlar işte bu iki kesişimsiz bölge, yani birinci mumla üçüncü mumun arasındaki iki kesişimsiz bölge benim için fairvaluegap, yani F V G bölgesi, adil değer boşluğu, Mahmut, Ahmet, Mustafa ne derseniz deyin ismini hiç fark etmez. Ne işe yaradığını bilin, bizim için yeterli arkadaşlar. Burada bir alım satım dengesi yok diyoruz. Yani satıcılar çok fazla satmışlar. Bir alıcıyla karşılaşmadığı için şu iki fitil Şuradaki iki fitil birbirine değmemiş. Şöyle bir boşluk oluşturmuş. Bu bölgede bir body geçilmiş. Yani mum kapanışıyla, mum gövdesiyle delinmiş burası ve bir F V G oluşmuş. Keza burada da ne yapmış? Burada fiyat ciddi bir şekilde alınmış. Hiçbir satıcıyla karşılaşmadığı için şu iki fitil arasında bir temassızlık gerçekleşmiş ve fiyat bu temassızlığı bir gövdeyle yardığı için işte burası benim için bir F V G bölgesi arkadaşlar. Şimdi e, fiyat I C T bulmuştur bu konsepti arkadaşlar. I C T'nin perspektifinden böyle bir dengesizliğin bulunduğu alan, yani adil değer alanı, bu bölge içerisinde tek taraflı işlem görmüştür fiyat. Yani sadece alınmıştır. Hiç satılmadan alınmıştır. Keza burada da I C T'nin perspektifinden, I C T'nin mentorshiplerinde anlattığı e, sözü birebir çeviriyorum. Ciddi bir şekilde satıldığı için, hiçbir alıcıyla karşılaşmadığı için burada bir dengesizlik vardır. Bu adil değer boşluğudur. Hiçbir şekilde alım yönünde işlem gerçekleştirmediği için fiyat burada. Buraya biz F V G diyoruz ve fiyat mutlak surette mutlak surette bir gün bu bölgeyi onarmak isteyecektir diyoruz. Çünkü alıcı ve satıcı arasında bir dengesizlik var ve fiyat bir şekilde buraya dönecektir. Mıknatıs gibi fiyat burayı çekecektir diyoruz. Bakın ne kadarını onaracaktır, ne zaman dönecektir, bunlarla ilgili bir şey söylemiyorum. Sadece kısmen de olsa fiyatın bir şekilde buralara döneceğini ve onaracağını bilmenizi istiyorum. Diğerlerini ileriki zamanlarda konuşacağız arkadaşlar. Özetle F V G piyasanın unuttuğu bir fiyat diyebiliriz aslında. Zaman içinde fiyat bu tip boşlukları geri çekilerek oradaki işlemsizliği dengeleme eğiliminde oluyor. Biz de bu dengeleme eğilimlerini konseptlerle birleştirerek kullanıyoruz arkadaşlar. Bizim için avantaj sağlıyor yani bu bölgeler, işlem almamızı sağlıyor. Şimdi o zaman şöyle diyebilir miyiz? Burada bir tek taraflı alım varsa, yani tek taraflı alım veya tek taraflı satım varsa F V G bölgeleri bizim için likidite bölgeleri de sayılabilir. Çünkü burada tek taraflı alım varsa yukarıya doğru fiyat bu bölgelerin likiditesini almak için kullanabilir mi?
Kesinlikle biz F V G bölgelerini likidite barındırdığını da bilmeliyiz arkadaşlar. Çünkü burada tek taraflı, tek taraflı bir alım satım gerçekleştiği için buradaki bölgelerde likidite barınır arkadaşlar. Bunu da unutmayalım lütfen. Arkadaşlar tekrar söylemekte fayda var. F V G bölgeleri likidite barındırır. Neden? Çünkü tek taraflı fiyat sunulmuştur. Yani fiyat tek taraflı sunulduğu için bu bölgeler ters yönlü hareketlerle tekrar onarılmak istenecektir. Şimdi e, bunu da hani e, yazayım. Burada delivery Türkçesi nedir? Fiyatın bir yöne teslimi, bir yöne taşınması aslında. Fiyatın bir yöne taşınması diyelim. Bunlar dediğim gibi ekstra bilgiler. Büyük yazıyoruz, i ile yazıyoruz. Anasını satayım. Sonra caps'lere konulacağız. Yani F V G içerisinde arkadaşlar yönlü bir işlem vardır. Ama karşı taraf işlem gerçekleştirmemiştir. Ne dedik? Fiyat tek yönlü sunulmuş. Karşı tarafta bir alıcı gerçekleştirmediği için burada buradaki F V G'de satış var, alış yok. Buradakinde alış var, satış yok. Yani fiyat bu bölgelerde tek yönlü sunulmuştur. Alım yönlü, satım yönlü. Şimdi hadi gelin bunları e, grafik üzerinde nasıl çiziyoruz onlara bir geçelim isterseniz. E, sonrasında bulunduğu yerlere göre bazı isimleri var, onlardan konuşacağız. Ne demiştik? Bizim için üç adet mum olması lazım bir bölgede F V G diyebilmemiz için. Mesela şu bölgedeki mumun gövdesi içerisinden hızlı bir kopuş var. Yani bir displacement var. Buradaki fitille buradaki fitili birleştiriyorum ve diyorum ki burası benim için bir F V G bölgesi. Peki hemen üstündeki mumda da var. Olur mu böyle üst üste? Tabii olabilir arkadaşlar. Hangisinin kullanılması ile ilgili daha bir şey demedik. Bunları ileride bahsedeceğim. Bir tane daha F V G'm var. Mesela şurada da buradaki mumun gövdesinden hızlı bir şekilde kopuş var. Şuradaki fitille buradaki fitil arasındaki boşluğu geliyorum, diyorum ki burası benim için bir F V G bölgesi. Başka nerede var? Böyle büyük mü olmak zorunda F V G? Ona da değineyim. Hayır. Mesela şu bölgede küçücük bir F V G var. Şuradaki mumla buradaki mum arasındaki boşluk mesela. Bir F V G mi? Evet, F V G. Mesela daha küçük bölgelerde var mı? Mesela şurada var. Burada da bir F V G var. Bunu da işaretliyorum.
Bunu da işaretledim. Mesela şurada da küçücük bir F V G var. Bakın çalışıp çalışmadığını söylemiyorum. Sadece nasıl çizildiğini, küçük bölgelerde de F V G olup olmadığını göstermek açısından çizmeye çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bulunduğu yerlere göre bunların bazı isimleri var. Nerede benim konu bölgem? Heh. Bulunduğu yerlere göre bazı isimleri var. Yani düşüş yapısındaki, düşüş bölgesi içerisindeki F V G'ler ve yükseliş bölgesi içerisindeki F V G'lerin bazı isimleri var. Yani bunları mutlak surette bu şekilde isimlendirmelisiniz demiyorum ama sadece bilin anlamında göstereceğim. Düşüş bölgesi içerisindeki F V G'ler bizim için S, I, B, I ismiyle isimlendiriliyor. Buradaki yükseliş yönlü F V G'nin içerisindeki, pardon F V G'de bizim için B I, S I şekliyle isimlendiriliyor arkadaşlar. Peki bunların açılımı ne? Düşüş yönlü F V G bizim için S I, B I ama İngilizcesi bunun Sell Side Inefficiency. Buradaki yükseliş yönlü Fair Value Gap'in adı da Buy Side Imbalance arkadaşlar. Bunları hani bilmeniz sizin için bir şey değiştirmez ama hani bir grafikte görürsünüz S I B I yazmıştır, sıvı yazmıştır adam. Lan ne diyor bu Kamil demeyin diye hani cebinizde böyle ek bir bilgi olsun. Sadece bunların ne işe yaradığını, yani düşüş yönlü bir fiyat içerisindeki grafikte bir F V G gördüğünüzde ne yapacağınızı bilin yeter. Peki biz bunları nasıl kullanacağız? Biz bunları arkadaşlar şöyle kullanacağız. Bizim için mutlak surette, mutlak surette herhangi bir bölgeden fiyat uzaklaştığında işlem alabilmemiz için lazım olacak. Nasıl yani? Diyelim ki bu bölgede şunun gibi bir order block mumum var. Ben bu order block mumumun ne anlattığını biliyorum. Neydi bizim için order block mumları? Neyi ifade ediyordu? Bir bölgedeki kurumsal alım veya satımları, yani market maker'ın ayak izlerini sürmeme yarıyordu. O zaman ben fair value gap'te şunu öğrenmedim mi? Fiyat bir bölgeden diğer bölgeye teslim edildiğinde, yani bana sunulduğunda eğer market maker bu bölgenin içerisinde varsa mutlak surette bir fair value gap bırakmalı diyorum. Değil mi? Dolayısıyla ben bu bölgede bir order block tercih edecekken mutlak surette order block'tan F V G ile bir çıkış isteyeceğim. Yani buradaki bölgede bir F V G arayacağım. Bu order bloğumun daha kıymetli olabilmesi için şuraya F V G yazayım. Şunun orta bandını kaldıralım.
Buna da F V G yazalım. Rengini de değiştirelim. Okey. Ben diyeceğim ki bu order block gerçekten güçlü bir order block ise benim için order block sınırlarından F V G ile ayrılıyor olması lazım. Dolayısıyla bu order bloklar veya bu breaker bloklar veya bu mitigation bloklar benim için önemli. Peki başka nerelerde işime yarayabilir? Diyelim ki bizim için bu bölgede bir bölgede e, bir likidite alımı var. Şöyle bir tepenin likiditesini almadan önce fiyat geliyor. Buradaki tepenin üzerinde bir fitil attıktan sonra fiyat eğer bu bölgeden F V G ile ayrılıyorsa işte benim buradaki likidite alımımı, likidite alımımı gerçekten likidite alımı yapan şey de aslında bu kurumsal ayak izi. Yani ben herhangi bir swing high veya swing low bölgesinden, yani şurada da gerçekleşebilir bu. Fiyat işte bu bölgenin likiditesini aldı. Sonrasında geldi buraya da bir fitil attı. Sonra da buradan güçlü bir şekilde uzaklaştı şöyle bir yükseliş mumuyla. Özür dilerim. Şuraya mum çizeceğim. Buradaki yükseliş mumunun gerçekten kurumsal bir ayak izi barındırdığını bana anlatan şey, bana anlatan şey fairvaluegap arkadaşlar. Bunu da kırmızı ile işaretleyeyim. Yani fairvaluegap olmazsa, hatta e, olmazsa demeyeyim, bazı şeyleri kaliteli yapan e, olgu aslında. Yani bir order bloğu, yani bir breaker bloğu, yani bir e, ileride anlatacağım range konseptlerinden e, oluşabilecek bazı yapılarda fairvaluegap benim için mutlak surette olmazsa olmaz bir konu arkadaşlar. Birkaç tane örnek bakalım isterseniz. Ee, şöyle hani geçmiş grafiklerden göstereceğim tabii. Şimdi mesela fiyat hareketi, fiyat hareketi ne yapıyor? Şu mumla beraber bu mumun alanından hızlı bir şekilde uzaklaşıyor. Şu mumla üçüncü mumla arasında bir body oluşturuyor değil mi? Okey. Şimdi beklediğim şey şu. Fiyatın buradaki fairvaluegap bölgesinin içerisine gelip tekrar aşağılara düşmesi. Ne yapıyor? Şu mum ile birlikte, şuradaki üçüncü mumla birlikte fairvaluegap alanımın, yani burası benim için nasıl ifade ediyorduk arkadaşlar burayı? Nasıl şekillendiriyorduk? F V G diyorduk. Büyük harflerle yazayım. F V G sıvı yazıyordum.
Sonrasında diyordum ki burası benim için satış yönlü çalışabilecek bir F V G. Sebebim ne? Neden? Neden burası satış olarak çalışsın? Bakın fiyat buradaki düşüş yapısı içerisinde, yani ciddi bir şekilde bölgeden ayrılıyor. Ciddi bir şekilde bölgeden ayrılıyor. Ne yapıyor? Şuradaki bölgenin altında bir kapanış yapıyor. Yani marketi bearish yönde kırıyor. Sonrasında fiyat tekrar bu bölgenin içerisine gelip buradaki order bloktan, özür dilerim. Buradaki order bloktan, ya seni seçmeyeceğim kardeşim ya. Heh. Buradaki order bloktan geliyor, fiyatı topluyor. Sonrasında bu bölgeden ciddi bir şekilde ayrılıyor. Ben şuradaki order bloktan eğer işlem almadı isem buradaki F V G yapısını kullanabilirim. Çünkü marketim zaten burada son tepeyi yaptıran dibi kırarak, yani şu dibi, şu tepeyi yaptıran dibi kırarak zaten bearish hale geçmiş. Dolayısıyla buradaki F V G benim için artık satış yönlü olarak çalışmasını beklediğim bir F V G alanı. Mesela bir tane daha örnek bulabilirsek, bir tane de yükseliş yönlü bir örnekten e, yola çıkarak bir şey bulalım. Bu D X Y değil de başka bir şeyden bakalım isterseniz. Ne bakalım? Altın bakalım. Şimdi kutsal soru gelecektir mutlaka. Biz bunu hangi zaman diliminde çizeceğiz? Her zaman sorulan ve sorulması çok sevilen bir soru. Sorulması çok sevilen bir soru. Arkadaşlar, büyük zaman diliminde gördüğünüz bütün yapılar bu ve şimdiye kadar anlattığım bütün konularda da böyle. Büyük zaman diliminde yapılan, görülen, çizilen şeyler küçük zaman dilimlerine göre daha efektif, daha iyi çalışırlar. Şimdi mesela şurada bazı örnekler var. Bunlara e, ileriki konularda değineceğim ama hani çalışması, hangisinin çalıştığı anlamında göstermek adına çizeceğim. Fiyat ne yapıyor? Zaten bir yükseliş trendi içerisinde yüksek dip, yüksek tepe, yüksek dip, yüksek tepe giderken fiyat şu bölgede artık arkadaşlar, şu bölgede şu tepelerin de üzerine geçerek fiyat marketin yönüne devamlılık gösteriyor. Yani bir break of structure gerçekleştiriyor. Bu break of structure'dan sonra fiyat ne yapıyor? Bakın bu bölgeden F V G'lerle ilerliyor. Burada bir F V G var. Rengini yeşil yapayım. Şurada da küçük bir F V G var. Rengini onun da yeşil yapalım.
Fiyatın bu bölgelere tekrar gelmesini, yani buradaki dengesizlikleri onarmasını bekliyorum. Peki burada bu F V G neden çalışmamış? Yani delinmiş neredeyse. Aşağıdaki F V G neden çalışmış? İşte bunları da ileriki derslerde premium ve discount dersimizde anlatacağım konularla belirleyeceğiz. Bizim için diğer konseptlerde olduğu gibi, diğer konseptlerde olduğu gibi F V G'lerde de kaliteli F V G, kalitesiz F V G, çalışılabilir F V G, çalışılamaz F V G gibi bazı ayrımlar olacak. Şimdilik bu dersle birlikte F V G'nin ön adımını attık ve diğer konseptlerle birleştirebiliriz. Fakat tek başına hala kullanmanızı önermem. Bir veya iki video sonra e, likidite alımı, likidite alımından sonra F V G, order block, breaker block gibi konularla birleştirerek yeni bir konu anlatmak e, amacındayım. Dolayısıyla o zamana kadar F V G, gördüğünüz F V G'leri çizin ve grafik üzerinde bol bol lütfen e, pratik yapın. Çünkü bunları eğer pratik yapmazsanız, pratik yapmazsanız göremezsiniz. Bir iki örnek daha yaptıktan sonra konuyu yavaş yavaş toparlayayım. Mesela ne yapıyor fiyat? Şu bölgede bir likidite bölgemiz var değil mi? Bu bölgede bir likidite bölgemizin olduğunu biliyoruz. Fiyat geliyor bir şekilde buraya. Bu bölgenin likiditesini alıyor. Şimdi benim burada fiyat likidite alıp aşağı mı düşecek, yoksa fiyat likidite almayıp trendin devamına mı gidecek? İşte bunu bana gösteren şey aslında F V G. Ne yapıyor fiyat arkadaşlar? Bakın. Yükseliş, düşüş. Sonra bu bölgenin likiditesini alıyor. Bakın arkadaşlar. Sonrasında şu mumun gövdesinden hızlı bir şekilde displace oluyor aşağıya doğru. Yani ani bir kopuş gerçekleşiyor. İşte ben artık diyorum ki şu mumla şu mumun arasındaki bölge benim için fairvaluegap bölgesi. Kırmızı ile ifade edeyim ve diyorum ki fiyat bu bölgeden fairvaluegap ile ayrıldığı için muhtemeldir ki aşağılardan likidite almaya inecektir tekrar mesela bu bölgeden. Anlaşıldı mı? Yani fairvaluegap bize bir bölgenin displace olması ile birlikte, yani ani kopuşuyla birlikte diğer bölgeye doğru hareketiyle ilgili de fikir veriyor arkadaşlar. Bir tane daha örnek bulduktan sonra, yani örnek hazırlamadım, bununla ilgili ekstra bir örnek videosu çeker miyim bilmiyorum ama hani şimdi söz verip de çekmemezlik de olmasın. Ama e, hani böyle devam etmişken bir tane daha göstereyim. Sonrasında e, hani böyle çalışmayan bir örnek göstereyim. İki tane üst üste F V G olsun da e, hangisi neden çalıştı, hepsi çalışmıyor, onu göstermiş olmak istiyorum. Mesela, mesela, mesela. Bakın arkadaşlar.
Şurada birden çok F V G var değil mi? Hemen çizelim. Bir tane burada var. Çizdim. Sağa doğru uzattım. Hemen altındaki de F V G. Onu da çizdim. Bir tane de şurada var. Bunu da çizdim. Bunlar hep benim satış yönlü, yani fiyatın tekrar geldiğinde düşmesini beklediğim F V G'ler. Ama herhangi bir konseptte, yani bu F V G'de de order blokta da bütün F V G'ler çalışsaydı zaten başka bir şeye ihtiyacımız olsaydı olmazdı. Veya bütün order bloklar çalışsaydı zaten başka bir şeye ihtiyacımız olmazdı. Burada ileriki konularda bunları e, detaylandıracağız ve hangi F V G'ler bizim için daha çalışılabilir, daha trade edilebilir, hangi order bloklar nasıl trade edilebilir konusunda işlediğimiz gibi bunları da detaylandıracağız. E, yaklaşık otuz dakikalık bir video oldu. E, F V G ilk adım için bence yeterli bir süre. Sizler de lütfen Telegram kanalına çizmiş olduğunuz F V G'leri atarsanız üzerinde konuşuruz arkadaşlar. Umarım yararlı olmuştur. Bol bol pratik yapmayı, videoyu beğenmeyi ve Twitter'dan bana destek olmayı unutmazsanız sevinirim. Bol kazançlar diliyorum.